Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta açlık oyunlarının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Yani Minecraft'ta Hunger Games'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Üçüncü bölümüne ee, hoş geldiniz. Neyse, biz şuradan yardıracağız direkt. Ee, herkes videodaymış. İyi, aferin size. Ee, arkadaşlar skinimi değiştirdim. Ee, yeni skinim hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, skinim vardı aslında. Üzerinde birkaç değişiklikler yaptım. Ee, şöyle bir şeyler yaptım işte falan filan fişman. Ee, neyse. Ee, işte daha sonra buradan gireceğiz. Buradan açacağız. Hoppala, güzel şeyler. Cık cık. Aferin. Ee, şöyle şu çakmakla elimizde gidelim biz arkadaşlar. Ee, şurada bir chest olacak diye düşüneceğim. De şuraya nasıl çıkıyorduk unuttum bak ya. Dakika bir gol bir. Ee, şurada bir chest var o zaman. Şu chest'te yiyor olacağız. Eee idare eder. Şimdilik bizi idare edecek şeyler çıktı arkadaşlar. Ee, şu arkalarda bir chest var mı? Şuralarda merdiven olacak diye düşüneceğim. Evet, şurada bir chest var. Evet, evet tahta kılıcımız çıktı. E, şu tahta kılıcı alalım. Bir elma höpürdetelim. Höpürdet. E, bu arada arkadaşlar e, şey F P S arttırıcı texture pack kullanıyorum. Texture pack'imizden hemen göstereyim. Kaynak paketi. Kerem Berk S D default edit edit by Kerem Berk'miş arkadaşlar. Ha, e, neyse boş ver. E, gerisini. İşte F P S arttırıcı bir texture pack'miş. Öyle e, internet üzerinden e, düşürdüm arkadaşlar bunda. Yani indirdim. E, isterseniz aşağıda da linkini verebilirim. E, bu değil. Dur. Şu chest değil yani. E, şöyle git. Git. Şuradan çık. Hop hop. E, bu arada arkadaşlar videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, şuradan chest vardı. İnsek mi? Neyse şuradan gidelim biz. Acaba şuraya atlayabilir miyim? Ya ölürsem? Şimdi iki seçenek var. Bir ölmek, iki ölmemek ve hayatta kalmak. Evet, şuradan biz ineceğiz mecbur. Ee, şuradan kesin chest var zaten, chest olmasa e, bu şeyi koymazlardı. Burası nere lan? Abi şurada chest var. Ee, evet arkadaşlar şunu alacağım, şunu alacağım, bunu almayacağım. Hop tamam. Aa, benim botum vardı ya lan, niye aldım? Neyse şurada dursun. Ee, şuradan gidelim arkadaşlar. Ee, şöyle gidelim.
Belki chest vardır. Neyse. Ee, şöyle şöyle anam şöyle atla. Şurada bir chest'imiz var. Şansa çıktı ya lan. Ee, şunu al al yavrum. Hmm, daha sonra şunu gel. Hop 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 tamam. Burada mesela adam biri saldıracak direkt hop bala. Sevişen ne diyorsunuz oğlum Allah aşkına ya. Bu yüzden kapatsınlar şunu. Ee, don çıktı, sütyen, atlet falan çıktı. Ee, o yüzden şunu at. Şunu atla. Şunu giy. Ee, şunlar dursun. Donu da giy. Ee, bir adam gelince direkt saldıracağız zaten. İnşallah. Ama bizimkinden üstünse niye saldıralım? Biz mal mıyız? Ee, baltanın çıkması iyi oldu. Chest mi gördüm? Yanlış. Aa, şurada bir chest mi var? Aa, bal kabağını chest zannettim ya la. Fü Allah. E, şu helikoptere gideceğim de e, uğramışlardır sanki değil mi? Neyse belki bir adam bulur. E, öldürürüz. E, şurada bir chest var. Kesin uğramamışlardır. Bence uğramadılar. Aa, uğramamışlar. Vallahi billahi uğramamışlar. E, yemeklerim nerede? Nerede? E, adam geliyor mu? Tamam. Gelmiyormuş. Şimdi bal kabağı turtamızı yiyelim. Hazır üç can dolduruyor iken. Yani şu helikoptere çık çıkabiliyoruz mu? Dur. Şurada bir chest var. Ee, şunların hiçbirini almayacağım. Stick'i alacağım. Bir de şunu alacağım. Ee, bir de şurada. Uy be. Abi. <laughs> Bir anda diamond zannettim. <laughs> Lan. Oğlum bir anda texture pack'in yüzünden şey altın elmayı diamond zannediyordum ya lan. Allah'ım böyle bir şey mi olur lan? Oğlum altına ediyordum vallahi heyecandan. Bunu baktık mı bakmışız herhalde. Abi oğlum bu nasıl bir texture pack la? <laughs> Neyse şu gara gidelim. Ee, şurada bir chest var görüyorsunuz değil mi? Evet. Ee, şöyle şöyle in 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 in. In. Ah, neyse indik. Ee, daha sonra şurada oklarımız var. Ee, şunu alacağım. Diğer kafalık almayacağım. Dur. Tamam, zırhımız e, keleşten bir zırh arkadaşlar. İdare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ee, şurada bir chest'imiz daha var kimse gelmeden. Uy mangat. Mangat. Mangat nedir abicim? Mangat nedir ya? Ee, şunu at. Şunu at. Tamamdır. Artık gelene geçene ders olsun neyse. Ee, saçmalamayalım yine. Ee, şöyle gin. Güp, cit, cup, bip, bip, bip. Ee, şuradan Miloseki adam var diyor. Ne yapayım oğlum? Ben sanki seninle team. Allah Allah. Ee, şöyle.
Allah Allah. Burada bir chest olabilir. Kesin var. Bu ne lan? Ya burada bir chest zaten var. Abi tuzak olmasın da ne olursa olsun. Ee, abi hoppala. Çok güzel şeyler çıkmasa da yemekleri höpürdetelim biz. Ee, şuradan çıkalım. Ee, yine bir şey yok. Nol nol nol. Oğlum bu ne la? Trollüyorsunuz mu siz beni? Aa, şurada bir chest var. Evet. Ya zaten varmış lan. Adam mı geldi? Yok yani. Ee, şunları al. Yeterlidir. Taş kılıç var mı sende? Bende var kardeş. Ama sana yok. Za. Ee, kaç tane okum var benim? Beş tane okumuz var. Güzel güzel. Ana şunu yiyelim arkadaşlar. Daha sonra hadi bakayım gidelim bakalım. Şuna basınca ne oluyor? Tuzak muzak açılmasın da. Ee, daha sonra chest arıyorduk işte. Neyse abicim chest arayalım. Bakalım. Şöyle ara sıra Optifine'le. Şuraya gitmedik galiba. O yüzden şuraya gideceğim. Ee, şöyle. Vutu tutu öldü. Sen nasıl öldürdün oğlum kendini, mal mısın? Ee, ey, idare eder gibi. Abi şunu ben temizlemem lazım ya. Uf, çok pis bir envanterim var. Bu ne? At şunları. At. Ee, sen şöyle gel. Yaksak mı? Çakmağımız da var. Neyse. Ee, şöyle gidelim. Kesin chest vardır dedim ve tahminen oldu. Abi hep yemek ya. Yemek sorunumuz, ihtiyacımız ortadan kalktı zaten. Ee, o yüzde yüz ihtiyacımız yok yemeğe. Aa, iksir standı. Dur. Ama biz neyle neye iksir edeceğiz? Hmm, evet çok malya bir şey denedim. Ee, o yüzden dislike atmadan hemen kaçalım biz şuradan. Hemen, hemen şurada bir chest var mı? Yok. Yukarı gel. Yukarı nerede diyorsun oğlum? Ee, durla geliyor. Oğlum siz kaçlı teamsiniz? Abi bir tane V I P var. Ee, dört beş kişi var. Yok beni sayma zaten. dört kişi. Ee, abi çok seksiyim. Şöyle. Abi kesin tuzak var. Çık. Ayak sesi mi duydum? Neyse.
Ee, şuradan gidelim arkadaşlar. Ee, daha sonra cuma. Ana! Aa, biri bana vurdu sandım. Aha. Ha, şurada bir chest varmış. E, zaten almışlar. E, gereksiz item diye bırakmışlardı zaten. Biz de artıkları topluyoruz. Başka yapacak bir şey yok. E, bir iki diamond bulsak, bir tane de crafting table vursak e, zaten bizden üstünü olmaz arkadaşlar. E, ne diyordum? Buradan iniyordum. Evet. Şöyle şu taş kılıçta gidelim. E, şu chest'i almadım diye düşünüyorum. O yüzden ona hemen bakacağım efendim. Almışlardır ya. Evet, artıkları bırakmışlar. Ben almamışım ama almışlar yarısını. Ok, hala beş tane okum var ya. Of, Allah kahretsin. Ay, ay, ay. Abi dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum la. Allah Allah. Şu taraftan gideceğim. Ee, inşallah birileri yoktur. İfinim zırhım da leş gibi bir zırh ya. Bu nedir? Ee, şöyle gideceğim. Git. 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 Ana! Üç kişi. Ben iki kişiyle kapışacağım ya lan. Sıçtık. Evet arkadaşlar. Ee, yine bir videomuza daha fail olduk arkadaşlar. Evet. Hem inşallah güzel şeyler çıkar. Oh, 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 oh. Hemen şunu değiştireyim. Hemen hemen. Oh, tamamdır. Evet. Boktan bir zırhla arkadaşlar karşılarına çıkacağız. Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Bundan sonra. Abi ben niye topluyorum lan chest'tekileri? Hayır, kılıcı al, kılıcı al, ne olur Allah rızası için, tam tam. Abi ya sıçtık Cafer. Cafer sıçtık ya. Böyle bir sıçma olamaz ya. Neyse. Ay, güzel şeyler çıkar diye düşünüyorum. Oltamız var. Oltayla hepsinin. Aa, aa, aa okumu ok aldım mı? Abi sıçtık. Ana ben bunu alırım lan. Bu wipe'i alırım da şu biraz zor gibi. Abi hemen F P S arttır. F P S arttır. F P S kasma. Kasma. Ne olur. Abi! Lan! Oğlum. Ben kimseyi öldüremedim. Bakayım kim kazanacak arkadaşlar. Bu zaten öldü. Ee, inşallah yenilirsin.
Aynen, bir de G G yazalım, biz yapmadık ama. Oğlum G G yazıyor mu? Ha tamam. Şerefsiz. Abi ya şu itemlara bak abi. Ne kadar tatlı. İnsanın item olmayınca böyle bir düşünce içine kapılıyor. İtem havuzu. Item havuzu. Neyse. Arkadaşlar. Bu videoda dur lan. F ikiye niye basıyorum? Ekran görüntüsü kaybediyorum mal gibi ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoda buradan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür dileğiyle. Teşekkür dileğiyle nedir ya? Teşekkürler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.